Bakın, burası da Kupomi villamız. 5 oda bir salon. Bahçesi de büyük. Bodrum'unda bir hobi odamız da var. Enişte bey isterse...
Ay yok yok. O ev bakmaya gelmesin. Ben dersimi aldım. Ay düğün hazırlıklarını birlikte çıkalım. Ondan sonra senin de fikrini alayım çakır gözlüm dedim. Sonumuz karakollarda bitti. Ben de bu yüzden bundan sonra her şeyi kendim halledeceğim. Yani biz. Annemle birlikte halledeceğiz. Benim çakır gözlüme de sürpriz olacak. Da. Ay ben çok beğenmedim ya. Değil mi anne?
Enerjisi biraz negatif.
Sahi mi? Dur bakayım. Böyle. Ay bana gerçekten de böyle negatif bir şeyler esti. Sana da esti mi?
Esiyor abla burası. Çok ceyran yapıyor. İsterseniz ön tarafa bakalım. Orası biraz kuytu.
Emlakçı bey. Burası olmaz. Biz başkasına bakalım. Başkasına.
Evet, tadilat açılışımızı yapıyoruz. Hadi bakalım. Bir daha bana sürpriz yapmayı bilmeyen öküz muamelesi yapabilecek misin kara kız?
Ay ne oluyor ayol? Ya bu ses ne oluyor? Ay! Yengeciğim sen
Ne yapıyorsun?
Nasıl olmuş? Yeşim'e sürpriz yapıyorum.
Pardon Çınar'cığım. Bir şey kaçırdıysam uyar ama yıkılmış bir duvardan nasıl bir sürpriz inşa edeceksin?
Evi genişletiyorum. Malum biliyorsun. Ev halkı genişlemeye başlıyor.
He. <laughs> Yapıyorsun yengem de Yeşim'in bundan haberi yok yani. Kız sonradan bir sorun çıkarmasın.
Niye sorun çıkarsın ki?
Hani ne bileyim <laughs> bu evde oturmak istemeyebilir. <laughs> Bu duvarı yerinde daha çok sevmiş olabilir. Başka planları olmuş olabilir. Hani bir ihtimal diyorum Çınar'cığım. Yeşim de bu planlara dahil olmak isteyebilir.
Niye da? Ben düğün dernek kadın incik cincik işlerine karışıyor muyum? Onlar kadın işi, bu da erkek işi. Yeşim ne anlar?
Ay vallahi pes ayol.
Sen kenara çekil.
Ay! Aa! Aman be! Ay!
Leyla yenge nasılsın?
Allah müstahakını vermesin madem ödümü patlattın. Ne yapıyorsun sen burada?
Çınar abiye yardım edeceğim. İnsanlık gene bende kalsın dedim ya.
Gel ulan gel. Kap şu küreği. Doldur molozları el arabasına, taşı bahçeye sonra.
Toz duman.
Gelini gelini bu evin tavanı yok, gelini aman aman. Bu evin tavanı yok, gelini aman aman. Gelini gelini yıldızlar görünüyor, gelini aman aman. Yıldızlar görünüyor, gelini aman aman. Gelini gelini maşallah enişteye, gelini aman aman. Maşallah enişteye, gelini aman aman. Gelini gelini ne güzel görünüyor, gelini aman aman. Ne güzel görünüyor, gelini aman aman.
Enişte, enişte, enişte boyun uzun enişte aman aman. Enişte boyun uzun enişte aman aman. Enişte, enişte dersin yapraklara enişte aman aman. Dersin yapraklara enişte aman aman. Enişte, enişte bu gelin kurban olsun enişte aman aman. Bu gelin kurban olsun enişte aman aman. Enişte, enişte bastun topraklara enişte aman aman. Bastun topraklara enişte aman aman. Gelini, gelini asma başını, asma gelini aman aman. Asma başını, asma gelini aman aman. Gelini, gelini yüreğimizi yakma gelini aman aman. Yüreğimizi yakma gelini aman aman. Gelini, gelini bunlar biraz deli dur gelini aman aman. Bunlar biraz deli dur gelini aman aman. Gelini, gelini bunlara kulak asma gelini aman aman. Bunlara kulak asma gelini aman aman. Enişte aman aman gelini aman aman. Enişte aman aman gelini aman aman. Enişte aman aman gelini aman aman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.